Nane. N, N. Okuyalım, yazalım. N, N. An, an. İn, in. Ne, ne. Na, na. Ni, ni. E, ne, ene. A, na, ana. E, ni, eni. Na, l, nal. Ken, ken. Ten, ten. Kan, kan. A, ni. A, ni. Ani. Anla. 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 An, ne, anne. Ni, ne, nine. En, li, enli. İnek, inek. Enik, enik. Nil, Nil. Ekin, ekin. İnal, İnal. Nail, Nail. Kaan, Kaan. İlkin, İlkin. Kenan, Kenan. Nalan, Nalan. Nane. Okuyalım, yazalım. N, ne. Na, ne, li, naneli. E, li, ne, eline. E, ni, ne, enine. Ke, ki, ne.
Ke, ki, ne, kekine. Ka, le, ni. Ka, le, ni. Kaleni. Ni, ne, ni. Ni, ne, ni. Nineni. Ni, ne, ne. Ninene. A, i, len, ailen. E, le, nen, elenen. Kenan, ni, ne, ni, anla. Ali, a, i, le, ni, anla. Kenan, nineni anla. Ali, aileni anla. Eline, kalkan al. Nail, kek, ne, li. Eline kalkan al. Nail, kek, neli. İnal, a, la, na, in. Nail, ile, in. Nalan, ile, in. İnal, alana in. Nail ile in. Nalan ile in. Kenan, ekin, ek. Ninen, ile, ek. Ekini elinle ek. Kenan, ekin ek. Ninen ile ek. Ekini elinle ek.